Değerli Kütahya Habercim YouTube kanalı takipçilerimiz, yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Programımızın ismi DAĞARCIK olacak. Programımızın moderatörlüğünü ben yapıyorum ama programımızın yapımcısı değerli gazeteci yazar, araştırmacı gazeteci yazar Harun Demirtaş olacak. Sayın Demirtaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özellikle Harun Demirtaş'ı kısaca tanıyalım. Sizi Facebook videolarından birçok Kütahyalı tanıyor. Kütahya dışından gerek Kütahyalı olan Almanya'dan, Hollanda'dan birçok takipçiniz var Facebook üzerinden. Artık bundan sonra programlarımızı YouTube üzerinden de DAĞARCIK programı adı altında Kütahya'nın tarihi, geçmişte neler yaşandı Kütahya'da. Çünkü siz araştırıyorsunuz, araştırmalar üzerine bunu yapıyorsunuz. Biz de buradan meraklısına Kütahya'nın geçmişiyle ilgili ışık tutacağız. Özellikle Harun Demirtaş kimdir? Buradan başlayalım.
Evet. Ben 1978 yılında İmam Hatip Lisesi'nden, Kütahya İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonra 78 yılında Kütahya Belediyesi'ne işbaşı yaptım. Ve Kütahya Belediyesi'nde işçi olarak çalışmaktayken Son Havadis Gazetesi'nin, zamanın Son Havadis Gazetesi'nin fahri muhabirliğini yaptım. Yeni İstanbul Gazetesi'nin muhabirliğini yaptım. Ve bu arada belediyemizin çıkardığı Kent dergisinin de yazılarım çıkıyordu. Kütahya Gazeteciler Cemiyeti'nin de üyesiydim. Kütahya'nın Sesi'nde yazılarım, haberlerim çıkardı. Ve 1980 yılında da asker vatani görevimi yapmak için askere gittim. 82'de geldim. Daha sonra işte Çağrı FM Radyosu'nda, radyoların serbest olduğu zamanlarda Çağrı FM Radyosu'nda programlar yaptım. Bu arada Kütahya Postası, Ufuk Gazetesi, Kütahya Ufuk Gazetesi'nde köşe yazılarım çıktı. Ekspres Gazetesi'nde, Yeni Kütahya Gazetesi'nde de köşe yazarlığı yaptım. Daha sonra televizyonculuk yaptım. Destan Televizyon'da haberler sundum ve programlar yaptım, belgeseller yaptım. İşte şimdi de Facebook'ta, Instagram'da Kütahya'nın tarihini, camilerini, han hamam ne varsa bunlar üzerinde araştırmalar, tabii kaynaklardan yararlanarak bunları yapıyorum. Ve 1979 yılında Kütahya Belediyesi'nin çıkardığı Atatürk'ün 100. doğum yıl dönümü münasebetiyle rahmetli belediye başkanımız Erdoğan Yavuzlar'ın Beni görevlendirmesiyle Profesör Ara Altun ve ekibiyle birlikte Kütahya kitabının çıkarılmasında bir takım çalışmalarım oldu. Onları
Aslında siz o yıllardan tarihe başlamışsınız meraka.
evet, evet,
Hazır tarih demişken Kütahya aslında hani her gelen vali de bunu söylüyor. Belediye başkanları söylüyor. Kuruluşun kurtuluşun şehri. Hem altında hem üstünde yeraltı ve yerüstü zenginlikleri olan bir şehir. İşte burada Mevlana'nın oğlu Sultan Veled bile işte cennet nerede derseniz Kütahya'nın ya altındadır ya üstünde deniyor.
evet,
Güzel bir şehir. Aslında yaşanılısı bir şehir. Belki insanlarından kaynaklanan bazı problemler olabilir ama biz tarihle ilgili konuşacağımız için Kütahya özelinde o kadar güzel hamamlar var ki.
evet,
Önce isterseniz hamamlardan başlayalım, sonra camilere geçeceğiz.
evet,
<clears throat> Bir ilerleyen programlarda Ermeni, Rum evleri var, Osmanlı evleri var.
evet, evet,
Bunlarla ilgili çok güzel konaklarımız var. Hani siz de diyorsunuz konuşmalarda. Belki Kütahya'da 5 tane Germiyan sokağı daha olabilir aslında.
evet, evet, evet,
Sadece bir Germiyan sokağı değil ama bunları konuşacağız programlarımızda ama öncelikle hamamlardan başlayalım isterseniz. Kütahya'da kaybolan hamamlar da var. Şu an bakımsız olan hamamlarımız da var.
evet.
Ben ilk sorum şu olacak. Ben şimdi Kütahya dışından gelsem, bir Kütahya'da hamama gireceğim desem bir hamam var mı, açık hamam?
Yok, şu anda Kütahya'da 8 tane benim çocukluğumdan bu yana 8 tane hamam vardı. Daha benim çocukluğumdan önce de bir hamam herhalde Pekmez Pazarı'nda da bir hamam var. Onun sadece şu anda o Pekmez Pazarı'ndaki hamamın olduğu yerde şu anda eskiden Anadolu Garajı vardı. Hatta şu anda Şekerci Alaaddin abinin dükkanının bir şeyinde, bölümünde onun kalıntılarının olduğu
Bölümü söyleniyor ve görülüyor yani.
söyleniyor. Ve Kütahya'da 8 tane bunlardan bir gavur hamamı vardı. O gavur hamamı İstiklal Mahallesi'nde ben hatırlarım.
İstiklal Mahallesi'nde.
Çocukluğumda gitmişliğim de oldu. Ahşaptı. Ve jandarma alayı varken orada komutanlar askerleri orada askeriyede banyoları yokken her hafta sonu askeri birliği hamama götürürlermiş.
Gavur Hamamı'na gidiyor.
Gavur hamamına götürürlermiş. Oradan gelelim Paşa Hamamı var. Aynı İstiklal Mahallesi'nde hemen Lala Hüseyin Paşa Camii'nin karşısında. Ama ne hikmettir ki 10 senedir o güzelim hamam hala vakıflarca tadilat altına restorasyonu yapılıyor.
10 yıldır bitmedi.
Yani üzülüyorum, vakıflar böyle nedendir bu kadar şey yapar?
Kütahya'ya böyle bence sadece.
Bilemiyorum işte Hakan'cığım. Yani orada o Paşa Hamamı oranın Yani değeri biçilmez bir yerdi. Orayla ilgili bir konu söyleyeyim. Bir gün Lala Hüseyin Paşa, Kanuni Sultan Süleyman zamanında Kütahya'nın valisi. Lala Hüseyin Paşa orada cami yapılıyor. Lala Hüseyin Paşa şimdiki caminin olduğu yerde cami inşaatı var. Cami inşaatı yapılırken orada bir işçi, Paşa da cami inşaatını teftişe gidiyor. Ve orada işçi bir işçiyi görüyor. Devamlı bir taşı veya camiye ait olan bir kumu veya torbayı götürüyor. Ustanın yanına götürüyor, getiriyor, götürüyor, getiriyor.
Vermiyor ustaya.
Vermiyor, bırakmıyor. Yani oraya bırakmıyor.
Bırakmıyor elinde.
Ve bu dikkatini çekiyor. Paşanın dikkatini çekiyor. Paşa çağırıyor. Evladım sen o taşı veya neyse işte kalası götürüp ustaya vermiyorsun. Niye geri getiriyorsun? Paşam diyor, ben diyor hamamcıyım diyor. Yani gusül abdesti alması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla genç bir insan ve hemen o anda paşa ustalara diyor, çabuk diyor bu inşaatı durdurun. Yani cami inşaatını durduruyor paşa ve karşıya hemen yolun altındaki şimdiki Paşa Hamamı'nın öncelikle diyor hamam yapılacak diyor.
Paşa
Bizim dinimiz, evet, evet.
Zaten bizim atalarımız hep cami, medrese ve hamam. Hep bu.
Dinimizde de temizlik imandan gelir.
Evet. Evet.
Önce temiz olacak ki Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Dolayısıyla öncelikle oradaki hamam bitiyor. Daha sonra cami bitiyor.
Cami yapılıyor.
Ve senin de biraz önce dediğin gibi böyle külliye gibidir. Bakın mesela Balıklı Hamamı'nın etrafında Balıklı'nın orada bir medrese vardır. Balıklı evet.
Arka tarafta.
Ondan sonra cami vardır. Dolayısıyla Darül Kurra yeni meydana çıktı mesela.
Hamam.
Hamam vardır.
Darul Kurra'da bence Türkiye için çok önemli bir şey ama biz kıymetini bilmiyoruz hala.
Evet, evet, evet. Ondan sonra gelelim işte tek tek hamamları sayıyoruz ya. Şey var, Kemer Hamamı var. Kemer Hamamı da orada mesela çok ilginç bir olay da yaşandı. Daha sonraki şeylerde programımızda hazırlıklı olalım.
Ben en sevdiğim hamamlardan biri de Kemer Hamamı'dır.
Evet. Kemer Hamamı iki taneydi orada. Bir erkekler hamamı vardı, bir de kadınlara ait hamam vardı.
Evet. Evet.
O, uzun yıllar köfteciler orayı, Köftecioğulları var.
Köftecioğulları işletti.
Evet, onlar işletiyorlardı. Daha sonra işte orası artık miadını doldurmaya başladı. Ne hikmet işte Mustafa İce zamanında orası elden geçirildi. Güzel bir durum. Biz de sevindik burası hamam olacak diye.
Şu an Çini Müzesi oldu.
Çin Müzesi mi oldu?
Evet, bir ay önce Çini Müzesi oldu.
İnşallah durur. Çünkü orada bir nem alıyor orası.
Evet.
Nem alıyor ve su alıyor.
Yoldan kaynaklı.
Yukarıdan, Hisar'dan gelen bir su sızıntıları var. Dolayısıyla oraya öncelikle bir musiki cemiyetlerinin olduğu bir yer olsun diye düşünüldü. Ondan sonra Baharatçılar Çarşısı yapalım denildi. Ama baharatçılar buradan dedi olmaz. Burada çünkü nem alıyor burası denildi.
Evet.
Ondan vazgeçildi.
Mesela hamam şeyinden hemen kısa girelim. Bunu ben ayrı bir program yaptıracağım size ama kısa şimdi bir giriş yapalım.
Hı hı.
Hazır Baharatçılar Çarşısı demişken, şimdi bizim Kütahya'ya birçok gelen gezginler var. Yerli turist dediklerimiz. Bu turistler Saman Pazarı'nı geziyor.
Evet.
Biliyorsunuz orada kimisi oraya han diyor, kimisi işte kervansaray diyor, kimisi farklı şeyler söylüyor.
Evet.
İsim olarak adlandırıyorum. Saman Pazarı'nda çok güzel iki tane hem büyük hem küçük alanımız var. Burası Baharatçılar Çarşısı olabilir. Birinde şu an milyoncu var. Ve vatandaşlar bunu görünce yerli turistler, ya Kütahya'da böyle bir yer var.
Evet.
Burayı siz neden değerlendirmiyorsunuz?
Bedesten.
Yani Bedesten dediğimiz aslında hem küçüğü var hem büyüğü var. Burası şu an atıl vaziyette değil, tarihe sanki şey oluyor, ihanet ediyormuşuz gibi bir vaziyette milyoncu olmuş durumda. Buna istersen kısa bir bahsedelim ama bunu ayrı bir programda genişçe şey yapalım.
Tabii. Şimdi orada ilginç tarafı ben de bu zamana kadar bilmiyordum. Orası her sebze bedesteninin herkese zamanında satılmış, bölüm bölüm satılmış. Herkesin ayrı ayrı orada yerleri var. Dolayısıyla keşke orası belediyenin elinde kalsaydı veya vilayetin elinde olmuş olsaydı.
Ama %51 hissesi belediyenin elinde dendi. O gün belediye başkanı bir açıklama yaptı.
Ha, ha, İşte vatandaşın da orada şeyi var. Çünkü bu hissesi var.
Hissesi var.
Vatandaşlar birleşecek ki orayı tamam belediye de diyecek veyahut da valinin vakıfların ne kadar şey olduğunu bilemiyorum.
Peki takvacıların yanındaki bedestene ne diyorsunuz?
Ha, evet, orası da atıl.
Orası da atıl bekliyor.
Geçen hatta ben orada bir çekim yaptım kendim hem paylaşayım diye. Oranın içi de çok içimi sızlatıyor. Geçmişte orada 1979-80'lerde orası bit pazarı diye geçer.
Evet.
Bit pazarı her cuma günleri, cuma günü, cumadan sonra orada belediye görevlisi gelir, ucuza şey satar, açık artırmayla fakirlere, fukaraya herkes malını getirir, malını oraya bırakır. İşte halı, soba, kilim ne varsa onu işte şu kadar oldu. 10 liradan mezat gibi 10 liradan başlar 20 liraya kadar var veya 30 liraya kadar varır.
Mezat gibi. Mezat.
Ondan sonra basar sattım der tellal tellaldı onlar.
Evet.
Tellal sattım der ve parası da o şey yapan şahsa kilimi veya hani o ev eşyasını getiren vatandaşa parası verilir. Belediye de çok cüzi bir miktar rumuz alır.
Komisyon olur.
Yani oranın durumu da çok vahim işler açısı.
İşler acısı.
Biz tarihimizi kardeşim değerlendiremiyoruz. Mesela
Gelelim Küçük Hamam'a. Küçük Hamam şu an.
Küçük Hamam. Mesela ben Küçük Hamam'ı çok çok böyle içim sızlayarak şey yapıyorum. Ya orası gelen turistlere, gelen dışarıdan gelen insanlara tanıtılsa ne olur? Şimdi kafe haline getirildi. Orası köfteciler orayı Bir ara 85'li yıllara, 90'lı yıllarda falan işlettiler hamam olarak.
Evet. İşte ben o zaman girmiştim o zaman hamama.
Ama oradaki olay şimdi peştemalları yukarıya asıyorlardı.
Evet.
Çok çirkin bir görüntü vardı orada. Bir de hemen hamama giren çıkar vatandaşlar, tabii orası cadde, hemen çıkıyorlardı. Orada bir şeylik vardı. Yan taraflardan bir yerden kapı açılsa belki olabilir ama vakıf eseri oraya hiçbir şey açtırmazlardı.
Evet.
Dolayısıyla yukarıya
Sultan Bağı'nda var. Yine hamam.
peştemalları açıyorlar, asıyorlardı. Dolayısıyla orası kötü bir görüntüydü. Yani o küçük hamamın durumu işler arası.
Evet.
Mesela orada Timur Leng'in yıkandığı da söyleniyor.
Söyleniyor.
Mesela gelelim şimdi hamam olarak.
Dönenler Camii'nin yanı.
Şimdi Şengül Hamam var. Orası da çok enteresan. Şu anda ben orada da bir işledim. 8 tane hamamları ben YouTube değil pardon, Facebook'ta, Instagram'da bunları hem tanıttım hem resimleriyle çekimlerini yaptım. Orayı Mustafa İce zamanında burası restorasyon ediyor. Biz de sevindik. Hani hamam olarak Kütahya'da bir hamamımız olsun diye seviniyoruz.
Evet.
Ondan sonra dönemin belediye başkanı Mustafa İce orayı kamulaştırıyor. Dolayısıyla etrafını çöpten, kirlilikten kurtarıyor.
Maden müzesi yapıyor.
Kubbeleri yapıyor ve de ne yazık ki maden müzesi. Ya şehrin ortasında ben kaç sefer yazdım Face'te. Başkan da Reis Bey de biz orayı kötü durumdan kurtardık. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Tamam yaptığınız güzel, Allah razı olsun.
Ama orası hamam olarak işlemesi lazım.
Ama hamam olarak işlese ne olurdu?
Evet.
Şehirde bugün hamam yok.
Yok.
Garipler, gurabalar, ondan sonra kimsesizler o hamamlarda. Siz gidiyordunuz mesela zengin birisi bu insanı temizleyin, paklayın, parası neyse ben veririm diyordu.
Evet.
Ama şimdi öyle bir pozisyon yok. Ben orada bula bula yani maden müzesi olarak orası mı olması gerekiyordu?
Evet. Mesela oradan
Maden müzesi ya ve buraya da kimse de fazla gelen giden diyor. Sadece öğrenciler geliyor.
evet.
Öğrencilere işte şu halvetlere koymuşlar, kömür koymuşlar, krom koymuşlar, bilmem ne koymuşlar.
Evet.
Ya kardeşim, he?
Kapalı şu anda. Kapalı şu anda orası.
Al işte. Yani bunu yeni yapılan müzemiz var mesela Eskişehir yolunda.
Kapalı orası şu an. Evet.
Onun bir bölümüne burada Kütahya'da çıkan madenleri şey yapabilirsiniz, sergileyebilirsiniz.
Evet.
Öyle değil mi?
Ya oraya maden müzesine bir kişi görevlendiriyorsun.
Evet.
Orada zaten hamam burası, hamam olarak da görevlendirebilirsin.
Evet, evet, evet. Mesela burası belediye hamamı olarak işletilebilir.
Evet.
Gelelim Balıklı Hamamı mesela.
Balıklı'dan önce şey soracaktım ben size.
Bu Ulu Cami'nin arkasında şu an restorasyonu başladı. Orası da bir hamam biliyorsunuz.
Hı hı, hı. Evet, tabii tabii tabii.
Ama orası şu an restore edilecek ve o da hamam olarak işletilmeyecek.
Evet, inşallah, inşallah. Evet, orası hamam olarak işletilmez. Orası en eski, Kütahya'daki en eski hamamlardan birisi de odur.
Evet.
Germiyan orası Yeni Hamam diye geçiyor.
Evet.
İkinci Yakup Külliyesi içindedir orası.
Evet.
İkinci Yakup Bey zamanında yaptırılıyor o hamam ve maalesef Kütahya'da vakıf eserlerinin üzerinde çok insanlar böyle duruyor. Kütahya'nın iki yakası maalesef yerine gelmiyor.
Maalesef.
Hakan'cığım. Neden? Orada yıllarca iki katlı bir ev vardı. O şeyin külli şeyin üzerinde, hamamın üstünde.
Evet. Evet.
Ve ya bunlar nasıl alınır? Kimler satmıştır? Nasıl satmıştır? İşte Darul Kurra'nın hali, iki tane ev vardı, dışarıdan göremezsiniz.
Evet. Evet.
Darul Kurra'nın olduğunu bilemezsiniz. Ve dediğim gibi Şengül Hamamı'nın olması gerekiyorsa orasının suyu şifalıdır ve güzel Sultanbağ tarafından, Kumderen'den herhalde suyu falan vardı.
Evet. Suyu geliyor.
Olmasa da bulursunuz.
Peki şimdi de Dönenler Camii'nin yanındaki hamam zannedersem belediye devrini yaptı onun.
Yapıldı mı?
Belediye orayı işletecek ama yaklaşık 6-7 ay oldu.
İnşallah.
Hala bir şey yapılmadı oraya da.
Şimdi Yusuf Bey oranın sahibi, Yusuf Sunduvaç.
Evet.
Bu kardeşimiz şeylende Özay Gönlüm de eniştesidir. Yusuf Bey'in eniştesidir.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Özay Gönlüm'ün de eşi Kütahyalıdır. Dolayısıyla burayı yıllarca onların mülkiyeti onlara ait. Suyu da onlara ait. Bir gün ben buraya gittim. Tabii rahatsız oluyorum. Hamamların olmamasından rahatsız oluyorum. Sordum kendisiyle, oturuyor, yalnız başına oturuyor. Buyurun dedi. Ben oturdum. Sordum. Ya dedim bu konu nedir? Bu hamamların vaziyeti nedir? Harun Bey dedi, ben dedi bu hamamın işlemesi için 12 saat dedi sıcak olması lazım. Kömüre bizim gücümüz yetmiyor dedi.
Evet.
Mesela o zaman 5000 liraysa, tonu 5000 liraysa bize dedi bunu dedi 1500 liradan 2000 liradan satılsa biz burayı dedi gece gündüz yakarız. Ne bayramlarda ne seyranlarda hiçbir gelen giden yok kardeşim dedi.
Evet.
Biz eskiden nerede garip kuraba insan varsa burada temizliyorduk, paklıyorduk dedi. Şimdi bunları da yapamıyoruz dedi.
Hemen burada bir parantez açalım.
Evet.
Sayın Demirtaş'ın söylediği gibi çevremizde Afyon, Eskişehir, Uşak'ta hamamlar var. Ama Kütahya'da son 10 yıldır bir tane hamam işlemiyor arkadaşlar.
Evet.
Bunu da belirtmiş olalım. Süremizin de sonuna geldik. İsterseniz konuyu bağlayalım. Bir dahaki programda devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kardeşim.